Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu bir tanıtım videosudur. Arkadaşlar yarınki yani Perşembe günü yapacağımız mezata bu gökerkeği çıkarıyorum. Bu gökerkek göklerin orijinali. Çok güzel yavrular oynadı arkadaşlar. Kuşlarına girmek isteyen olursa bu kuşu yarın sahiplendireceğim. Sebebi ise bu kuşun kanadında uğur var arkadaşlar. Sol kanadında. <clears throat> Yavru almasına sıkıntı değil. Yani ben bunu değerlendiremem. Kuşlarına girmek isteyen, değişik bir kan yapmak isteyen varsa çalışılır. Bunların atışları, gezmeleri, fişekleri, mesafeleri 10 numaradır arkadaşlar. Ki bu kuşun da ayrıca bir farkı var göklerden, daha güzel. Yani en uzun gidenlerden bir tanesi buydu. <clears throat> Biraz esnek, altı sıkı kuşlara vurmanız lazım. Öyle rahat, böyle hoş konan kuşa olmaz, onu söyleyeyim. Zaten iki iyiden iyi çıkar arkadaşlar. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Hayvanın yani kendine güvenen, böyle güzel salma sistemi olan varsa orada yavru alabilir. Güzel yavrular uçurur. Atışları, gezmeleri, yüksek uçuşları falan her şeyi dört dörtlük hayvan. Yani güzel yavru alırsınız. Ben bunu kırdım da güzel yavru oynattım. Birkaç tane farklı kuştan çok güzel yavrular oynattım. Ya şimdi uğurlandı arkadaşlar. Ben de ölecek bu. En azından biri sebeplensin. Bizde de heder olmasın. Amaç o bu. Bu böyle arkadaşlar. Bir de böyle bir gökerkek var. Bu gökerkek hangisi dersiniz? Bu gökerkek 2015'te kupaya uçurduğum yanar döner dişinin yavrusu. Bunda da yeni bir uğur çıkıyor. Yani öyle o öbürününki kadar büyük değil. Daha uç falan vermemiş. Hafif bir şişlik var. Yumuşak, daha sert değil. Turbo yanar dönerin de babası. Bunun anne, yani bu Araplara daha yakın. Biliyorsunuz yanar döner Arapların kırması. O 2015'te uçan açık yanar döner dişi. Babası da bunun tekrar orijinal Araplardan böyle bir kirli erkek vardı, aynalı. Ahmet amcanın kuşlarının ilk yavrularından. Yani biliyorsunuz bu kuşları bir dişi 3 erkekten çıkarttım. Ahmet amcanın kanalından gelen dumanlı perçemlerin. Yani onun babası, annesi şeye uçmuştu arkadaşlar. 2007 yılında kupaya uçurduğum bir dişi vardı. Onun direkt birebir oğlu Arap takkalı dişi muazzam oynuyor. Yani efsanenin efsanesi bir kuş.
Onun yavrusu bu. Bu kuş kendisi de çok güzel oynadı. Hem yavruluk hem ekelik videoları YouTube'da var. Eke gök erkek diye böyle karlı böyle bir havada geliyor böyle kısa video, tek video. Ama birkaç tane var bunun videosu. Facebook'ta da var. Çok güzel, süratli, mesafeli, yani 30-40 metreden aşağı oynamayan bir erkek. Taklası bol erkek olmasına rağmen. Turbo yanar dönerinde babası biliyorsunuz çok süratli, güzel fışkıran bir kuş. Ekeliği daha güzeldi yavruluğunda. Yavruluğunda bol takla yapıyordu. 10-15 takla. Ekeliğinde de 10-11 takla, 8 takla böyle oynayan bir kuştu. Değerlendirmek isteyen varsa arkadaşlar güzel bir erkek. Yani kaçmayacak bir kuş. Normalde ben bunları biliyorsunuz sahiplendirmiyorum. Bunlar benim damızlığım ama heder olacak. Yani güzel salması olan varsa bu kuşları alsın. Kendine güzel güzel yavrular alabilir. Arkadaşlar böyle de bir Arap dişi var. Bu Arap dişi de kırganat dişinin kızlarından. Öldü kırganat dişi biliyorsunuz 12 yaşında. Eski videolarımı takip edenler bilir. Çok güzel orijinal bir dişi. Bunun da sağ kanadında büyük bir uğur var. Bayağı büyük. Hani ben uğurdan anlarım, uru küçültürüm falan diyen varsa güzel bir dişi. Bu en son uçurduğum o çok güzel atan Arap erken de annesi zaten o yavruyu alırken bu uğur çıktı. Bu salma işte şeyinin sisteminin böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Kuş hareketsiz kalınca böyle bir şeyler oluyor. Uru bayağı büyük. Bu urlu urlu bu kuş yumurtladı. Sağlığında bir sorun yok. Hani ben urdan anlarım, uru yok edebilirim falan, ilacım var falan diyen varsa böyle de bir dişi var. Bu kuş urlu urlu yumurtladı da. Yani yumurtluyor da. Ama yavru alabilir misiniz, alamaz mısınız artık onu bilemiyorum. Böyle bir dişi var. Arkadaşlar böyle de bir dumanlı kirli erkek var. Bu kışın uçurduğum dumanlı kirli dişinin yavrusu. Bu hani kimsesizler dalga geçiyorduk, sudan geçenler falan dediğim dumanlı kirlilerin yavrusu. Erkek, kanatları da yerli, oyunlu bu kuş. Eğer perşembe günü çıkaracağım. Kuşlarına girmek isteyen olursa tozuttu ya. Girmek isteyen olursa böyle, yoksa bahçeye götürüp geri uçuracağım bunu. Kanatlarını dizdi çünkü. Hiçbir sorun da kalmadı. Bu kuş bol seferli, kısa kısa şöyle 1-2-1-2 yapıyordu. Böyle 10-15 metre. Tabi ekeliğinde bunların oyunları daha güzel oluyor. Kan almak için değerlendirmek isteyen olursa güzel bir kuş. Bol seferli bunlar çünkü. Böyle de bir erkek var. Yarın çıkaracağız.
Arkadaşlar böyle de bir Arap erkek var. Vallahi çıkarıp çıkarmamakta da tereddüt ettim ama çok sevdiğim bir erkek. Yaklaşık 6 yıl uçurdum ben bu kuşu. Her sezon uçtu. Çok güzel oyunlar yaptı. Bugün de benim bu 2007'de kupayı uçurduğum dişinin torunlarından, yani ilk kuşlardan <clears throat> 8-9 yaşında var arkadaşlar. Bir sürü dişiden yavru aldım. Çok da hemen hemen hepsi de oynadı. Çok güzel bir erkek. Dumanlı kirliler de bunun yavruları. <clears throat> O sudan geçenler falan dediğimiz dumanlı kirliler bundan Arap dişiden çıkma. Orada bir dumanlı kirli var, bak ötüyor. O falan bunun yavrusu. İki tane öyle erkek oğlu var. İki tane de kızı var bende. Sırf o dişi de. Valla değerlendirmek isteyen varsa çok harika bir erkek. Sol ayağında minik bir tam ayak bileğinde şey var. Üst tarafta minik bir vur çıkıyor. Ben bakarım, böyle bir iki ilaç verirseniz hemen düzelir. Yavru almakta sıkıntı yapmazsınız. Çok güzel bir erkek. Arkadaşlar ben bunlar hani bakamıyorum diye şey yapıyorum. Veriyorum. Yazık olmasın, kuşlar heder olmasın. İyi bakacak biri olursa. Ben şimdi oraya koyuyorum. Orada heder olacak, gidecek. Arkadaşlar bu kuşları zaten biliyorsunuz. Ama ben hiç ilk defa izleyenler için söylüyorum. Bunlar da böyle bir takım. Dişi de erkek de. Dişi ekede de oynadı. Yavruda da çok güzel oynadı. Erkek zaten şu beli beyaz başlamızın yavrusu. Yani bunlardan 4 tane erkek yavru aldık. 4'ünde 6'da çalıştı. Bir tanesini 2 kere kupaya uçurduk. Bunun atışları matışları gezmeleri 10 numara. Bu kuşlara çok güveniyorum. Yavru, güzel yavru uçurursunuz. Alıp damızlık yapmak isteyen bunları değerlendirsin. Bir çifte bunlar var. Bunların anneleri de hala oynuyor. Mesela şu dişinin annesi 2,5 yaşında muazzam oynayan bir kuş. Bir yanar döner dişi. Bunun kendi yuva kardeşi de yanar dönerdi. O da çok güzel oynuyordu. Geceye kaldı, kayboldu biliyorsunuz. Takip edenler bilir ama takip etmeyenler için söylüyorum. Mustafa da uçuyor. Annesi. Yani kışın videosu da var. Öyle 8-9 tane yaptı. Bir videosu var. Bir de kuş mayalı ve rüzgarda. Yavrusu çıktı zaten 3 gün sonra. O şekildeki videoları var. Yani ben o dişi çok beğendim. Harika bir dişi. Yani 2,5 yaşında o hareketleri yapıp güzel, öyle güzel uçup güzel gelen bir kuş. Kolay kolay çıkmaz. Bunların da yavruların güzel olacağına inanıyorum. Böyle bir takım yaptım arkadaşlar. Damızlığı olmayan, kendine güzel yavru alıp uçurmak isteyen, denemek isteyen olursa bu şekilde de bir çift Arap çıkaracağım.
Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Başka kuşları da çıkartırız arkadaşlar. Yarınki mezatımıza hepinizi bekliyoruz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Yarın akşam görüşmek üzere. Saat 10 gibi falan yaparız arkadaşlar. 10-10.30 gibi yaparız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.